Amerika'daki bir rahip Kur'an-ı Kerim'i yaktı ve bu medyada çok fazla yer almadı. Kur'an yakma olayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir tahrik olayı olabilir. Şu anda diyebilirim ki Amerika iki tane İslam'dan memnundur. Birisi ılımlı İslam, Amerika'nın zulmüne, emperyalizmine sessiz kalan, namaz, ahlak, başka bir şeyden anlamayan böyle bir İslam, yeni bir medeniyet kurma iddiası olmayan, İslam medeniyeti demeyen bir İslam, uzlaşmacı bir İslam. Amerika bundan memnundur, ılımlı İslam. Bir de aşırı İslam, ondan da memnundur. Silahlı İslam, vuran, kıran, dağıtan, bombalayan bir İslam. İkisinden de Amerika memnundur. Her ikisi de Amerikan ekmeğine yağ sürer. Onu bahane eder, Amerika saldırır. Onun için bu gibi tahrikler yapılıyor. Bu bir strateji. Müslümanlar tevhidi anlatmaya devam etsinler. Bu şekilde davrananlar olabilir. Peygamberimize tükürüyorlardı. Peygamberimiz namaz kılarken başından aşağı deve işkembesi boşalttılar. Peygamberimiz yoluna devam etti. Hücuma kalkışmadı. Ya Resulallah şöyle yapalım böyle yapalım diyenler vardı. Genç sahabiler özellikle. Efendimiz sabredin dedi. Bu şekilde Müslümanların taraftarları çoğaldı. Şu anda bundan korkuyorlar. Tahrik etmek suretiyle Müslümanlara yanlış işler yaptırmak istiyorlar. Tebliğ faaliyetlerini bıraksınlar, silaha sarılsınlar istiyorlar. Bu şekilde de Müslümanların gelişmesinin durmasını sağlamak istiyorlar. Şu anda dünyada durumumuz kötüyse de ama aynı zamanda da güzeldir. Çünkü uyanış bizim dünyamızda vardır. İslam aleminde büyük bir uyanış vardır ve bunu durdurmak istemektedirler. Şimdi mesela o adama sormak lazım. Kur'an'ın niçin yakıyor? Sorsak herhalde diyecek ki işte 11 Eylül saldırıları, işte Müslümanlar yaptı falan. İşte Muhammed ve sizin bu kitabınız Kur'an size cihadı emrediyor. Böyle bir kitabı yakıyorum diyebilir.
Evet, bu kitap cihadı emrediyor. Evet, bu peygamber de cihat etti. Ama bu peygamber 27 tane savaşa katıldı, gazvede bulundu yani. Toplam ölen insan sayısı 150'dir. Peygamberimiz o kadar dikkatli davrandı, insan öldürmemeye çalıştı. Kendilerinin medeniyetinin öldürdüklerine bir bakın. Milyon milyon öldürüyorlar, milyon milyon. Irak'ta, Afganistan'da, Filistin'de, Çeçenistan'da ve Birinci Dünya Savaşı'nı hatırlayın. Milyon milyon öldürdüler. Şimdi 11 Eylül saldırısını kimin yaptığı hala belli değil. Ve dünyada o saldırıyı gerçekleştirebilecek bir İslami örgüt de mevcut değil. Büyük ihtimalle Amerikan derin devleti veya İsrail derin devleti yaptı. Amerikan büyük gücünü Orta Doğu'ya sevk etmek için, ordularla saldırmasını sağlamak için, kamuoyunu hazırlamak için, kamuoyunun hak vermesi için büyük ihtimalle kendileri yaptı. Ama diyelim ki bilinmiyor, halen de bilinmiyor. Peki Irak'a kimin saldırdığı biliniyor mu? Irak'ta öldürülenler kimin öldürdüğü biliniyor mu? Biliniyor. 11 Eylül'de diyelim ki 1000 kişi öldü. Kimin öldürdüğü hala bellisiz. Ama Irak'ta milyon öldü ve kimin öldürdüğü belli. Filistin'de milyon öldü, kimin öldürdüğü belli. Afganistan'da milyon öldü, kimin öldürdüğü belli. Müslümanlar o eylemi yapmadılar ama diyelim ki içimizden 3-5 tane yarım akıllı çıktı mesela, böyle bir şey yaptı. Olabilir. Olabilir. Yani her milletten yarım akıllı insanlar vardır. Ama ya Amerikan devlet olarak yaptıkları nedir? Müslümanların savunma psikolojisi içerisinde olmaları yanlıştır. Müslümanların taarruz etmeye hakları var. Onların yaptıkları meydandadır. Müslüman taarruz edebilir. Taarruz derken fikri taarruzu kastediyorum. Ezilip büzülmesin Müslüman. Bir iki olay olunca adımız kötüye çıktı falan diye böyle üzülmeye gerek yok fazla. Onların yaptıkları meydandadır. Taarruz etmek, siz vahşisiniz demek hakkımızdır.
O papaz tutup da yani Kur'an yakmakla ne anlatmaya çalışıyor? Yani Kur'an cihad ruhu veriyor. Sizin kitabınız size cihad ruhu vermiyor. Zulüm ruhu veriyor herhalde ki siz zulmediyorsunuz. Kur'an bize cihad ruhu veriyor. Cihad zulüm değil ki. Zulmü ortadan kaldırmak. Cihadın gayesi bu. Zulmü ortadan kaldırmak. Yoksa dinde zorlama haram. Dinde zorlayamazsınız kimseyi. Haram işlemiş olursunuz. Cehennemlik olursunuz. İslam'da cihadın gayesi zalimleri yok etmek, o halkı özgürleştirmek, ondan sonra kendilerini karar vermesini sağlamak. İster Müslüman olur, ister olmaz. Cihat bunun için, zalimleri ve zulüm düzenlerini ortadan kaldırmak için. Yoksa insan öldürmek için değil, ganimet için de değil. Onların ganimet peşinde olduğu meydanda. Meydanda.